Motorsport.com Türkiye ekranlarından herkese merhaba. F1 gündeminin yeni bölümüyle karşınızdayız. Kemal Şengül'le birlikteyiz her zaman olduğu gibi. Abi nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Hoş geldin.
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Hızlıca başlıyorum. Geçen hafta da konuşmuştuk zaten. Horner'ın Ferrari'ye gelme iddiaları gündemde dolaşıyor. Bu konu hakkında yine sana sormak istiyorum.
Yani ilk başta biz geçen hafta konuştuğumuzda Haas ve Aston Martin seçeneklerinin masanın üzerinde olduğunu söylemiştik. Haas birazcık daha hissedarlık üzerinden gerçekleşecekti. O tarafta birazcık daha ihtimal azalıyordu. Diğer tarafta Aston Martin'de Lawrence Stroll'ün Christian Horner'ı istediğini açıkça burada belirtmiştim ben de. Arka planda da görüşmeler vardı. Aston Martin hala masanın üzerindeki seçeneklerden birisi olmaya devam ediyor. Ama bu sefer de Christian Horner'ın Ferrari'ye gideceği iddiaları konuşulmaya başladı. Bunların büyük kısmı temenniden ibaret ama bir ön görüşme olduğunda hani buradan sizlere söyleyelim. Christian Horner'la Ferrari Başkanı John Elkann arasında bir ön görüşme gerçekleşmiş ve burada taraflar şartları konuşmuşlar. Bunun temel sebebi John Elkann'ın artık başarı istemesi ve bunu kişisel bir istek olarak ön plana koyması. Yani John Elkann artık Ferrari'nin şampiyon olmasını bir markadan ziyade kişisel olarak istiyor. Dolayısıyla burada Horner'ı takımın başına getirip o takım patronluğu konusundaki son yıllarda veya önceki yıllarda yaşanan eksikliği ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Çünkü Horner dediğiniz adam, daha önce de söylemiştim, uzun yıllar Red Bull'un başında kaldı ve takımın bu noktaya gelmesinde büyük pay sahibi oldu. Ve John Elkann eğer Horner'ı takıma getirirse bu sorunları ortadan kaldıracaklarını düşünüyor. Bir ön görüşme yapıldı ama henüz öyle bir aman aman bir anlaşma, son görüşme gibi bir şey gerçekleşmedi. Sadece taraflar görüşme yaptılar. Horner da Ferrari'ye katılmak istiyor. Aslında Horner Formula 1'e dönmek istiyor. Çünkü Red Bull'da yaptıklarının yeterli olduğunu düşünmüyor. Bir takımla daha başarılı olup Formula 1 tarihine geçmek istiyor. Aynı Red Bull'da kurduğu yapıyı başka bir takımla kurmak istiyor. O yüzden Horner Ferrari'de dahil olmak üzere herkesle görüşüyor, temasta bulunuyor. Burada Ferrari ne yapmak istiyor? Önemli olan bu. Horner bir hissedar olarak da aslında katılmak istiyor. Daha önce Adrian Newey'de de benzer problem vardı. Adrian Newey eğer Ferrari'ye katılacaksa hissedar olarak da katılmak istiyordu. Yani Ferrari'den belli bir hisse almak istiyordu. Horner da aynı şekilde Ferrari'den hisse almaya çalışıyor. Yani tarafların ortada buluşabilmesi için şartlarından ödün vermesi lazım. Tabii dediğim gibi ilk başta da Ferrari yönetiminin gerçekten biz Vasseur'le yollarımızı ayırıyoruz, Horner'la anlaşacağız demesi lazım. Şu anda Vasseur konusunda kontrat uzatılsa da net bir karar verilebilmiş değil. Son haftalarda güvenler azaldı. Ama Vasseur'ü sevenler de var. Takım içerisinde çok büyük bir karmaşadan bahsediyoruz. Vasseur'ü sevenler, sevmeyenler, yönetimin yetersiz olduğunu düşünenler, pek çok şey var. Ama bence ilk başta bir Horner'ı Gerçekten istemeleri lazım. Bunun için de Vasseur'le yolların ayrılması yönünde bir karar verilmesi gerekiyor. Yani her şey şu an basit temelde. Horner'da masanın üzerindeki seçeneklerden birisi Ferrari için.
İkinci soru da bununla alakalı bir soru. O yüzden direkt soruyorum.
Evet.
Ferrari'de dediğin gibi şu anda bir kaos ortamı hakim görünüyor.
Hı.
Pilotlar memnun değil, mühendisler memnun değil. Vasseur yüksek ihtimalle gidecek. Şu anda Ferrari'de gerçekten bir anlaşılmazlık söz konusu.
Doğru, eğer Vasseur giderse Horner gelecek gibi hissediyorum ben. Eğer o gelmezse Ferrari'nin dayanıklılık tarafındaki yöneticilerinden birini Ferrari'nin başına getirmek istiyorlar. İki tane seçenek var ama John Elkann artık Horner'ı tercih ediyor gibi görünüyor. Ama buradaki sıkıntı takım içerisinde ayrılan mühendislerin olması, takım içerisinde memnuniyetsizlik olması, Leclerc'in eleştirilerine bile dayanamayan bir mühendis kitlesinden bahsediyoruz. Şimdi Hamilton'ın takım hakkında bir nasıl diyeyim rapor yazdığı ve bunu üst yönetime gönderdiği söyleniyor. Takımdaki işleyişin değişmesini istiyor Hamilton'da. Aslında benzer şeyleri Leclerc de istiyor ama Hamilton net şekilde bir rapor vermiş ve takımdaki değişikliklerin yapılmasını istemiş yönetimden. Ama bunlar için de o Ferrari'nin mühendislerindeki o bariyerleri kırmaları lazım. Yani tamam, İtalyan kültürü olsun, Ferrari bunu istiyor ama orada İtalyanlar öyle bir nasıl diyeyim hakimiyet kurmuşlar ki takım içerisinde veya yönetimde bir şeylerin değişmesini istemiyorlar. Sanki başarılı olmasını istemiyorlar takımın. Tüm bunların düzelmesi için de birazcık nasıl diyeyim artık John Elkann'ın bir şeyleri değiştirmesi gerekiyor. Takıma el atması gerekiyor. Ve bunu da bana göre ilk başta Vasseur'le yapması lazım. Vasseur her ne kadar yetenekli bir takım patronu olsa da Horner daha garanti bir seçenek. Çünkü uzun yıllar takım yönetmiş biri. Tabii ki son olaylardan sonra onun üzerindeki o saygı azaldı. İnsanlar eskisi kadar saygı duymuyor. Ama Horner gelirse takımı toparlayacak isimlerden birisi olacak. Vasseur'den de daha önemli bir lider olacağını düşünüyorum. Ama bana sorarsanız Horner'ın gelişiyle de çok fazla değişiklik şart. Ne bileyim, Ferrari'nin yeni bir fabrika açması lazım belki İngiltere'de. Çünkü kaliteli mühendisleri çekmeleri gerekiyor. Bunu da yapabilecek biri varsa Horner'dır. Üst yönetime gidip biz İngiltere'de fabrika açacağız derse bütün mühendisler Horner'ın peşinden gelir. O yüzden bence Ferrari'nin ilk başta yönetimi değiştirmesi lazım. Sonrasında da bakalım neler olacak.
Güçlü bir yönetim için güçlü bir adam gerekiyor ve Horner da yeterince güçlü bir adam gibi gözüküyor.
Evet.
Bir sonraki soruya geçiyorum. Andretti'den Leclerc açıklaması geldi.
Evet, Andretti dedi ki eğer Leclerc Ferrari'den ayrılmak isterse Cadillac'a gelebilir. Ama <laughs> gridde kime sorsanız hani Leclerc ayrılmak istiyorsa eminim takımında görmek isteyecektir. Cadillac da hani öyle yalandan bir açıklama yapmış oldu. Leclerc'i tabii ki griddeki tüm takımlar ister. McLaren bile ister. Eğer Leclerc boştaysa McLaren gidip onunla görüşür. Mercedes gider görüşür. Hani Leclerc'in seçenek Kıtlığı yok. Herkes ister onu. Zamanında başka pilotlara da oldu. Şu an Verstappen'i griddeki 10 takımın hepsi ister. Yani öyle bir gridden bahsediyoruz ama Leclerc henüz kararını vermedi. 2026 araçlarını gördükten sonra kariyer yolunu şekillendirecek. Ama Ferrari'ye bir ultimasyon verdiler zaten. Geçen de konuşmuştuk. Eğer iyi bir aracı sahip olmazsa gelecek yıl ve takım nasıl diyeyim, umut vaat etmezse ileriye dönük Leclerc diğer seçeneklerine bakacak. Kış aylarında da bu konuda temaslarını hızlandırması bekleniyor. Çünkü Ferrari'nin motor tarafında geride kaldığı yönünde iddialar var.
Verstappen'i bütün takımlar ister dedin sorsan. Yine bütün soruları bugün birbirine bağlayarak ilerliyorum.
Evet.
Toto Wolff ile Russell arasında bir anlaşmazlık ya da bir soğukluk söz konusuydu, gündemdeydi.
Açıkçası böyle söylentiler her zaman olacaktır. Çünkü Russell yeni bir kontrat imzalamadı henüz Mercedes'le ama Toto Wolff tarafında Russell'la ilgili planlar net. Orada Russell takımda kalacak. Sadece bir yıllık mı, 2 yıllık mı? İşte ona kaç para verelim? Nasıl bir sponsorluklara, etkinliklerine ne kadar katılsın? Russell artık kendisini bir süperstar olarak gördüğü için ve performansıyla bunu desteklediği için böyle iyi bir güç bulunduruyor elinde ve bunu da maaşla, kontrat süresiyle, sponsorluk maddeleriyle yansıtmaya çalışıyor ama Toto Wolff de ödün vermiyor. Zamanında Hamilton'la yapılan kontrat görüşmelerinde de Toto Wolff tarafı her zaman net bir duruş sergiledi ve çok büyük miktarlar, çok uzun vadeli kontratlar vermediler. Şimdi aynı şey Russell'a da yapılıyor. Russell tamam çok yetenekli bir sürücü ama 2027 için masada Verstappen, Leclerc gibi seçenekler olacağı için Mercedes de çok uzun vadeli bir kontrat imzalamıyor. Russell'a da vazgeçilmezsin imajı vermiyor. Çünkü Russell'da baktığınızda çok yetenekli bir sürücü ama belki bazılarına göre o en iyi performansını sergilemedi. Bir Verstappen performans sergileyemedi. O yüzden Mercedes Russell'ı vazgeçilmez olarak görmüyor. O yüzden de şu an kontrat konusunda görüşmeler devam ediyor. Hala bir sözleşme imzalanmış değil. Ama son yarışta da gördük, Russell odaklandığında iyi iş yapabiliyor. O yüzden ben yakında kontratın imzalanacağını düşünüyorum. Toto Wolff ve Russell arasındaki o iddialar da bana göre şimdilik söylentiden ibaret. Tabii ki aralarının mükemmel olduğunu düşünmüyorum. Ama bir noktada taraflar anlaşacaktır.
Ya sezonda toplasan 4 kişi yarış kazandı ve içlerinden biri Russell. Gerçekten de bu sezonki performansı bence güzel.
Evet. Yeni kontrat hak ediyor kesinlikle. Zaten verecekler de.
Zaten tartışma konusu da yeni kontrat olacak mı olmayacak mıdan ziyade bir yıllık mı olacak yoksa daha fazla mı olacak ve parasal mevzular falan.
Kaç para vereyim? Evet.
Bir sonraki soruya geçelim. Tsunoda sezon sonuna kadar Red Bull'da kalacak mı diye bir soru ortada.
Evet, güzel bir soru. Şimdi Yuki zaman zaman iyi performanslar sergilese de mesela son yarışta çok iyi bir hafta sonu geçiremedi ve yine söylentiler çıkmaya başladı. Ama bir önceki yarışa bakarsanız iyi bir sonuç almıştı. Yani Yuki'nin tablosu yılın kalanında böyle değişecek. Bir yarışta çok iyi olacak, bir yarışta geride kalacak. Ama takım zaten Hadjar'ı ana koltuğa getirmek istiyor. Tabii Albon iddiaları da var arka planda. Red Bull yönetiminin Albon'u Verstappen'in yanına getirmek istediği konuşuluyor. Daha önce de söylemiştik Albon bir seçenek olmaya devam ediyor diye ama Hadjar ismini orada ana koltukta yarıştırmayı planlıyorlar. Hala bu plan geçerli şu anda. Eğer son dakikada Tsunoda 3-4 yarış kazanamazsa, ki öyle bir şey olma ihtimali de düşük. Hadjar gelecek yıl muhtemelen Red Bull'da yarışacak. Tsunoda da bu yılda Red Bull'da tamamlayacak. Sonrasında Yuki'nin geleceği şekillenecek. Belki Racing Bulls'ta yarışacak. Belki Aston Martin'in yedek pilotu olacak. Ama bana sorarsanız Aston Martin'in yedek pilot olma ihtimali daha fazla. Yuki'yi muhtemelen sezonun kalan kısmında Red Bull'da görüyoruz. Gelecek yılda Aston Martin'in yedek pilotu olursa şaşırmasın kimse. Çünkü Honda gelecek yıl Aston Martin'in motor tedarikçisi olacak.
Yani aslında performansından ziyade getirisinden dolayı Aston Martin yedek pilot olması da gün yüzünde diyebiliriz.
Kesinlikle öyle.
Bir sonraki soruya geçiyorum öyleyse. Red Bull'daki Mekies, Laurent Mekies etkisinden bahsetmek istiyorum.
Yani herkes bir anda Laurent Mekies çok iyi, süper, harika iş çıkarıyor, takıma bir el attı, üst üste yarışlar kazanmaya başladı gibi bir tavır sergiliyor. Ama burada getirilen güncellemeler, takımın gelişmesini sağlayan şeyler. Yani bu güncellemeler Mekies geldikten sonra tasarlanmadı ve Mekies el atmadı onlara da. Tabii ki hafta sonu Mekies takım üzerinde olumlu etki yaratmış olabilir, insanların daha verimli çalışmasına yardımcı olmuş olabilir ama elinde bir sihirli değnekle gelip de tüm takımı düzeltmedi. Yani tabii ki Mekies geldikten sonra iyi sonuçlar almaya başladık diyecekler. Onu motive etmeleri gerekiyor ama öyle aman aman bir değişiklik olmadı. Bunlar getirilen güncellemeler Horner döneminde teknik direktör ve departmanının hazırladığı güncellemeler. Yani bu güncellemeler bir ayda gelecek şeyler değil. 3-4 aylık bir çalışmanın ürünü. O yüzden hani Mekies'in direkt performansı değil de takım içerisindeki atmosfere katkı sağladığı söyleniyor. Ama arka tarafta Horner'ı çok seven bir kesimin olduğunu unutmamak lazım. O yüzden hani Horner'ın gidişinin artıları da vardı, eksileri de vardı. Mekies'in de aynı şekilde şu an takımda daha iyi bir atmosfer olduğunu söyleyebiliriz. Ama performans üzerinde aşırı bir etki olduğunu bence olmadı.
Öyleyse bir sonraki soruya geçiyorum. Yine Red Bull'la alakalı bir soruyla karşındayım. Red Bull'un 2026 için güç ünitesi hakkında bir soru sormak istiyorum. Gelecek sene en iyi motoru kim üretecek ya da bu konu hakkındaki söylentiler ne kadar doğru?
Şeklinde.
Şöyle, geçtiğimiz günlerde Red Bull'un teknik direktörü bir açıklama yaptı ve 2026 motorumuz iyi gidiyor, yani çalışmalar iyi dedi ama bunu neye göre diyor örneğin. Tamam, çalışma yapıyor Red Bull arka planda fakat orada kiminle kıyaslayacak motoru? Yani kimsenin elinde bir kıyas noktası yok ki. Yani nasıl bu kadar iyi bir motorum var diyebilirsin. Sadece kendin bir program belirlersin. Dersin ki ben 100'e ulaşacağım. 100'e ulaşmışsındır ama Mercedes kendisine 120 hedef koymuştur. 120'ye ulaşmıştır. O yüzden motor tarafında kimin en iyisini yaptığını bilmek zor olacak ama Mercedes'in bir avantajı olacağını herkes söylüyor. Carlos Sainz'ın da son bir açıklaması var. Mercedes'e güveniyoruz, motor çok iyi olacak diye. Aynı şekilde Honda'nın da çok iyi bir motor yaptığı söyleniyor Aston Martin tarafında. Şimdi MGU-H'tı yanlış bilmiyorsam, kaldırılıyor gelecek yıl ve en çok sorun yaşayanlardan birisi Honda'ydı. O kalktığı için eli biraz rahatlıyor Honda'nın da. İçten yanmalı tarafında da takımlar geliştirmeye devam ediyorlar. Ferrari'de bir muamma var çünkü orada motoru tasarlayan kişiler ayrıldı ve Audi'ye geçiyorlar. Bu kötü olduğu için mi yoksa çok iyi bir teklif aldıkları için mi hiçbir zaman açıklanmadı. Ve diğer tarafta Audi'nin nasıl olacağı da belli değil. Zaten dayanıklılık şampiyonası ve diğer yerlerde Audi hep iyi oldu ama Formula 1 motoru üretmek sıfırdan çok büyük bir soru işareti. Aynı şekilde Red Bull için de benzer şeyler söylenebilir. Tamam, Mercedes'ten 200'e yakın personel aldı. Ama diğer tarafta yeni bir departman kuruldu ve orada motor üretiliyor. Ford'un elektronik tarafında, elektrik tarafında desteği var. Ama Ford da Formula 1 motoru üretmiyor uzun uzun yıllardır. O yüzden hani Red Bull'la Audi burada biraz soru işareti. Ferrari muamma ama Mercedes ve Honda birazcık o gümbür gümbür geliyor lafını söylentilerden duyuyoruz yani.
Abi öyleyse bu seneyi alakadar eden bir diğer soruya geçiyorum. Mercedes ve Red Bull genelinde özellikle esnek kanatların yeniden dönmesi konu oldu.
Evet, bu konuda bazı haberler de yaptık biz. Şimdi biliyorsunuz FIA esnek kanatları özellikle ön tarafta yasaklamıştı. Ama Mercedes ve Red Bull ön tarafta yeniden ön kanadı esnetebilmek için arka planda fabrikada rüzgar tüneline çalışmalar yapıyorlardı. Ve son haftalarda gelen güncellemelerin listesine bakarsanız hem Mercedes hem de Red Bull ön kanatta çalıştığını görürsünüz. Ve son yarışın araçüstü görüntülerinde de ön kanatta esneme olduğu görülüyor. Ve bu iki takım açıkçası McLaren, Ferrari gibi takımların aksine ön kanada yatırım yapmaya devam etmişler. Esnek kanatlara devam ettirmeye çalışmışlar. Tabii ki kurallara uygun şekilde yaptıkları için esnek kanat onlara bir avantaj sağlıyor. FIA'dan da onay almalarını sağlıyor.
Performans da kazanıyorlar. Aracın önden kaymasını azaltıyorlar. O yüzden hem Mercedes hem de Red Bull bu konuda geliştirme yaptılar. McLaren şampiyonluğunun yeterli olacağına inandığı için, yani şampiyon olabileceğine inandığı için mevcut paketle çok fazla çalışmayıp 2026'ya odaklandı. Ferrari de arka süspansiyona çok büyük bir yatırım yapıp onunla oyunu değiştirebileceğini düşünüyordu. Ama o güncelleme bekleneni yaratmayınca o güncelleme çalışmaları için ayrılan paranın büyük kısmını, hatta çoğunu orada harcadılar. O yüzden Ferrari de ön kanada çok fazla odaklanmadı. Bu iki takım böyle ilerledi ama Mercedes ve Red Bull esnek kanatla yeniden avantaj kazanmaya başlamış gibi görünüyor. Bu hafta sonu yine gözler onların üzerinde olacak.
Öyleyse bir diğer soruya geçiyorum. 2026 takvimini ilgilendiren bir soruyla karşındayım. Özbekistan'da Formula 1 yarışı yapmak istiyor. Böyle bir haber çıktı ortaya.
Yani her hafta bir tane ülkenin adı Formula 1 ile anılıyor. Özbekistan'da ülkelerden birisi oldu. Son dönemde spora ciddi yatırımlar da yapmaya başladılar yanlış bilmiyorsam Özbekistan. Ama bunlar öyle başlangıç düzeyinde görüşmeler. Daha pist yok ortada. Ne yapılacak, ne edilecek, finansal taraf nasıl olacak hala soru işareti. Hep diyorum, arkada size Formula 1 takvimine girmek isteyen ülkelerin sayısını söylesem şaşırırsınız. 30'a yakın ülke var yani kapıda bekleyen. Bazıları ikinci yarışı yapmak istiyor. O yüzden böyle istekler her zaman olacak ama Özbekistan kısa vadede Formula 1'de olmayacak. Bana göre orta vadede de olmayacak.
Öyleyse bir diğer soruya geçiyorum. Mick Schumacher'in IndyCar testleri devam ediyor.
Evet, Mick Schumacher Formula 1'den istediğini alamadığı için Cadillac'la yaptığı görüşmeler de olumsuz sonuçlandı. Alpine de açık açık hayır seninle ilgilenmiyoruz dedi. Dayanıklılık şampiyonasına geçmek yerine IndyCar'a geçti. Tabii ki bunun artıları eksileri olacaktır. IndyCar'a geçtiğiniz zaman tamamen farklı bir dünyaya gidiyorsunuz. Bir de Formula 1 pilotlarının orada başarılı olma ihtimali genelde düşük oluyor. O yüzden Mick'i kolay bir dönem beklemiyor. Şimdi testlere çıktı. Bu testlerden sonra oturacak, bakacak ve IndyCar'da yarışmak istiyor muyum, istemiyor muyum diye karar verecek. Eğer yarışmayı seçerse gelecek yıl IndyCar'da göreceğiz onu. Bir yandan da bir takımın yedek pilotu olmak istiyor Formula 1'de. Ama hem IndyCar'da kötü performans sergilerse Formula 1 defteri tamamen kapanabilir. Öbür tarafta eğer IndyCar'ı seçmezse yine dayanıklılık şampiyonasında belki Alpine, belki başka bir takımda görebiliriz Mick.
Aslında yaptığı bir açıklamada tek koltuklu yarışları özledim, Formula 1'i özledim gibi cümleler kurmuştu. Geriye dönmek istiyordu ama Formula 1 onu özlemedi sanırsam. O yüzden.
Yani öyle bir kötü dönem geçirdi ki Haas'la, özellikle Günther Steiner'ın da üst üste açıklamaları Mick'in kariyerini bitirdi maalesef. Yani çok kötü bir kariyer yönetimi oldu Mick adına. Bunda Ferrari'nin de payı var. Hep söylüyorum, Michael Schumacher şu an Mick'in yanında olsaydı o zaman Mick'i farklı bir noktada görürdük şu anda. Eminim Formula 1'de devam ediyor olurdu.
Öyleyse bir diğer soruya geçiyorum abi.
Haftaya COTA'da bizi neler bekliyor?
Bu hafta sonu COTA'da havanın çok sıcak olması bekleniyor. 33-32 derecelerde olacak hava. Hani Türkiye'de akşam saatleri olacak ama orada normal gündüz gerçekleşiyor yarış. Sıcak olacağı için bazı takımlara daha fazla yaraması bekleniyor. Geçen yıl Ferrari burada çok iyiydi. Duble yapmayı başarmıştı. McLaren'ler geride kalmıştı. Pazar günü özelinde konuşuyorum. Bu hafta sonunda ben McLaren'in yine ön tarafta olacağını ama Verstappen'in bu hafta sonu sürpriz yapabileceğini düşünüyorum. Bir de Mercedes son haftalarda çok iyi olmayı başardı. Fakat hava şimdi sıcak olacak. Mercedes'in sıcak bir pistte ne yapacağını çok merak ediyorum. O yüzden bizi karmaşık bir hafta sonu bekliyor. Herkes nasıl diyeyim? Şimdi Ferrari'nin ne yapacağı bir muamma. Geçen yılki kadar iyi değiller. Mercedes son haftalarda çok iyi ama COTA'da nasıl bir performans sergileyecek sıcaklıkta, bu sıcaklıkta. McLaren son haftalarda çok inişli çıkışlıydı. Son yarışta da sorunlar yaşadılar. Aynı şekilde Red Bull son haftalarda çok çıkışa geçti. Net şekilde bir takım şu yarışı kazanabilir diyemiyorum ben. Ama yapı itibariyle sanki Verstappen'in sürpriz yapmasını bekleyebiliriz gibi hissediyorum. Ama Lando Norris de arkasında çok iyi bir ivme aldı. Şimdi Piastri de Norris karşısında biraz bileniyor. Russell çok iyi ivme yakaladı. Hamilton bu pisti sever. Böyle saydıkça ilerliyor. O yüzden hani birini seçecek olsam sanki Verstappen bu hafta sonu bir galibiyet alır gibi hissediyorum. Ama daha çok Norris ile Piastri arasındaki mücadeleyi merak ediyorum. Çünkü son yarışın ardından Piastri cevap vermek isteyecek Norris'e.
Abi zaten sıcak bir hava. Eğer araç bir sıkıntı çıkarmazsa McLaren 1-2 ama hangisi 1 hangisi 2 olacak bunu izleyeceğiz gibi bir hafta sonu bekliyorum ben.
Ben Verstappen diyorum, sen McLaren'ler diyorsun.
Abi kapanıştan önce son zamanlarda bizi gururlandıran ve gururlandırmaya devam edeceğini düşündüğümüz birkaç olay hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsun ki Ayhancan DTM şampiyonu oldu. Bize büyük gururlar yaşattı. Bu unvana sahip olan ilk Türk oldu.
Evet.
Önümüzde de Toprak'ın 3. kez Superbike şampiyonu olması ihtimali ki artık çok yüksek bir ihtimal. İkinci olaraksa bizim de zaten oraya gidip göreceğimiz Ali Türkkan'ın Junior WRC'de şampiyon olma olasılığı konuşuluyor.
Evet.
Umarım şampiyon olabiliriz. Senin de fikirlerini merak ediyorum.
Kapanışı güzel bir konuyla yapalım istedik. Sen de güzel değindin. Açıkçası Ayhancan Güven'le DTM'de inanılmaz bir başarı elde ettik. Sonra Toprak Razgatlıoğlu geçen hafta sonu üst üste 2 galibiyet alarak orada da şampiyonluk durumunu iyice sağlamlaştırdı. Bu hafta sonu son final yarışı var. Muhtemelen Toprak'ı 3. kez Dünya Superbike şampiyonu olarak göreceğiz. Aynı şekilde Ali Türkkan da bu hafta sonu Junior WRC'de şampiyon olmak için piste çıkacak. Daha doğrusu toprağa, asfalta çıkacak. Ve biz de orada olacağız zaten. İki pilot da bu hafta sonu umarım şampiyon olur ve sezonu 3 şampiyonlukla tamamlamayı başarabiliriz. Ayhancan zaten başardı. Şimdi bu hafta sonu Toprak ve Ali'den de şampiyonluk gelirse mükemmel bir hafta sonu olacak bizim için. Umarım başarırlar. Hepsine buradan bol şans diliyoruz. Dualarımız sizinle.
Hoşça kalın.